Öncelikle hoş geldiniz. S M X marka yağ çözücü kremi, motor temizleme spreyleri, bağ spreyleri kullanıyoruz. Biz üst segment araç yaptığımız için müşterilerimizle titiz davranmamız gerekiyor. Ürünlerimizde gayet güzel sonuç alıyoruz. Onun için bu markayla çalışıyoruz, tavsiye ediyoruz. Temizlik açısından, hijyen açısından on numara, sıkıntı yok. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.
Evet, Aydın'ın en kaliteli özel servisindeyiz. Mercedes servisinde. Müşteri memnuniyetine önem veren bir firmadayız ve bizi tercih ederek müşterileri mutlu bir şekilde buradan gönderebiliyorlar. Teşekkür ederiz.